Birçok mitolojide ve semavi dinlerde karşılaştığımız Büyük Tufan, milattan önce iki bin beş yüz yılından daha eski olduğu tahmin edilmektedir. Tufanın kaynağı ve tam olarak nerede olduğu bilinmemekte. Yinelenen Mezopotamya toprakları olsa da Yunanistan, Anadolu, Asya ve Avrupa'nın bir kısmında olduğu iddia edilmektedir. Lakin elimizdeki en eski kaynaklar Mezopotamya'yı işaret etmektedir. Zira yazının icadı ve bulunan tabletler Sümerleri göstermektedir. Milattan önce dört bin ve milattan önce iki binler arasında yaşadıklarını da düşünürsek eğer kuvvetle ihtimal hikayenin kaynağı diyebiliriz. Kesinlik içermemektedir. Mitolojileri de mitoloji yapan tam olarak budur. Asla kesinlikten bahsedemeyiz. Bu videonun konusu Büyük Tufan'ın Antik Yunanistan kaynağı olacaktır. Hemen korkmayın, sürekli anlatılan ve her zaman karşımıza çıkan hikayelerden değil ve mitoloji serisinde sizler için seçtiğim en farklı konuları işleyeceğim. Büyük Tufan hikayesinde isimler, yerler ve işleyiş farklı olsa da asıl konu diğerleriyle birebir örtüşmekte. Tanrı bir kişiyi seçer, yeryüzü sular altında kalır, o bir kişi gemi yapar ve seçilmişleri gemiyle kurtarır. Antik Yunanistan'da dini ritüellerde insan kurban etmek ve yamyamlık kesinlikle yasaklanmıştır. Bir dönem Antik Yunanistan'da insan kurbanları yapılsa da tufanla beraber ölümlüler cezalandırılmıştır. Kesin kuraldır, çiğnenilemez. Tabii her kuralı delen bir kişi her zaman olmuştur. Tanrıça Artemis. Tanrılar tanrısı Zeus, babası Kronos'u yendikten ve hakim güç olduktan sonra yeryüzünde yaşayan ölümlü halkın kibirli, saygısız ve zevkleri için yaşadığını öğrendiğinde sinirlenmiştir. Kesin hükmü vermeden önce gözleriyle görmeye karar verir. Bu yüzden bir derviş kılığında yeryüzüne iner. Zeus, ölümler arasında gezerken duyduklarından çok daha fazlasına şahit oldu. İnsanların ne kadar kibir dünyasına battığını, hoşgörü ve alçak gönüllülükten uzak, yardım etmenin erdeminin farkında olmayan insanları izledi. Tanrılarını tanımayan, gezgin misafirlere hürmet etmeyen insanoğlu ölümsüz tanrıları onurlandırmıyorlardı üstelik. Lakin kendisinde hala daha bir umut vardı. Nazik, naif ve alçak gönüllü insanların var olabileceğini düşünerek yolculuğuna devam etti. Bir gece Arkadya bölgesinde Lycaon'un sarayını ziyaret etti. Sarayın etrafında asker ve nöbetçileri görmeyen Zeus içeri girdi, kral, ailesi ve dostlarıyla yemek yemekteydi.
Lycaon yemek salonu girişinde bir yabancı gördü ve kim olduğunu, sarayda ne işi olduğunu sordu. Yabancı, tanrılar tanrısı Zeus'un daha önce emrettiği gibi yabancı gezginlere ve dilencilere iyi davranılmasını, yemek masasına davet edilmesi gerektiğini hatırlattı. Ve ekledi. Ben hem bir gezginim hem de tanrılar ile ölümsüzlerin babasıyım dedi. Masadaki davetlilerin bir kısmı saygı ile selamladılar Zeus'u. Lycaon ise alaycı bir tavırla ona neden inanacaklarını ve her yabancının Zeus olamayacağını söyledi. Hizmetçilerine döndü ve "Tanrılar tanrısı Zeus'u soğuk yemek ile ağırlayamayız değil mi?" diyerek sıcak yemek istedi. Ve yabancıyı küçümseyerek masanın baş köşesi onur konukları içindir. Madem Zeus sensin, bu köşe senindir dedi. Bir süre sonra istenen yemekler geldi. Yemeği hizmetçilerinden alarak Ulu Zeus, tanrıların ve insanların babası, senin için kurbanımızı ve Arkadyalıların ikramını kabul et diyerek yemeği Zeus'un önüne bıraktı. Zeus tabağa göz gezdirdi. Kızarmış ve haşlanmış etleriyle dolu tabakta insan parmaklarını, kollarını ve bacağını görünce irkildi ve midesi bulanmıştı. Bu Lycaon'un yabancıyı sınamasıydı. Çünkü insan eti kesinlikle ve kesinlikle yasaklanmıştı. Bunu ancak tanrıça Artemis kabul edebilirdi. Zeus büyük bir öfkeyle ayağa kalktı ve kükreyerek masayı ters çevirdi. Kulakları patlatan bir kükreme ve gözleri kör eden bir ışıkla alev alan bir bedene dönüştü Zeus. Ayaktaydı. Misafirler sağa sola korku ile kaçışıyordu, büyük bir çaresizlikle. Birkaç dakika içerisinde hepsi Zeus'un gazabına uğramıştı. Yemek salonunda tek nefes alan ise Lycaon'du. Lycaon dizleri ve elleri üzerinde yere kapanmış ve karşısında alevler içerisinde yanan Zeus'a kendisini affetmesi için yalvaran gözleriyle bakıyordu. Başını yere indirdiğinde ise ellerinin olması gerektiği yerde tüylü pençeler vardı. Yalvarmak, belki de korkudan çığlık atmak istemişse de ağzından sadece uluma çıkıyordu. Korku ve panikle kaçmaya başladı. Kendini dışarı attığında havanın serinliği, dolunayın parlaklığı ve ihtişamına kapılmış bir şekilde şuurunu yitirmiş koşuyordu sadece. Bu halinden şikayet etmek yerine sevinmişti üstelik. Binbir kokuyu aynı anda alıp aynı anda ayırabiliyordu. Açtı çiğ ete ve kan kokusuna hasretti. Zeus Olimpos'a geri döndü. Tüm insanları birbirlerine ve kendisine yaptığı saygısızlığı cezalandıracak ve hepsini öldürecekti.
Olimpos'un diğer tanrıları bunun için Zeus'a hak verseler de kendileri için kurban edilen güzel kokulu çiçekleri ve tanrılar için yapılması gereken işleri kim yapacaktı? Bu kaygıyı fark eden Zeus onlara yeni bir insan türünü yaratacağının garantisini verdi. Bütün dünyayı kara bulutlar saracak, ardı arkası kesilmeyen yıldırımlar ve günlerce süren yağışlar başlayacaktı. Zeus, rüzgarların tanrısı Aeolus'a haber gönderdi. Dünyadaki bütün kasırga ve fırtınaları serbest bırakmasını söyledi. Büyük yağmurlar başlamıştı artık. Tüm tarlalar sel altındaydı. Bütün hasat heba olmuş, buğdaylar ve mahsul mahvolmuştu. İnsanoğlu başına gelecekleri bilmeden sadece mahsulü için üzülüyordu. Zeus denizler tanrısına haber gönderdi. Deniz kabarmış, ırmaklar şişmişti. Poseidon bugünü beklercesine yeni çatlaklar oluşturdu. Yeryüzünü bir yorgan gibi örtmeye başladı deniz suyu. Tüm bahçeler, tarlalar, tanrıların tapınakları, evler, şehirler ve köyler sular altında kalıyordu. İnsanlar artık canlarının derdindeydi. Kaybedilen koyun sürüleri, sığırlar, elbiseler, eşyalar, evlerini kurtarmak şöyle dursun, ailelerini de bu yıkımdan kurtaramaz olmuşlardı. Sağa sola kaçışmak, yüksek tepelere ve dağlara kaçmaktan başka çareleri kalmamıştı. İnsanların saygısızlığı diğer ölümlülerin de hayatlarını alt üst etti. Aslanlar, koyunlar, kurtlar sular içinde yüzüyor, balıklar, yengeçler üzüm bağlarında, kent merkezlerinde, tapınaklarda geziniyordu. Yeryüzündeki su amansızca yükseliyordu. Dağlar, tepeler sular altında kaldılar. Küçük teknelerde hayatta kalmış insanlar açlıktan öldüler. Tüm bu olacaklardan haberdar olan Prometheus, ölümlü oğlu Deucalion'u yanına çağırdı ve ona büyük bir gemi yapmasını söyledi. İçine yiyecekler, içmek için su ve tüm eşyalarını koymasını söyledi. Karısı Pyrrha ile beraber büyük bir gemi yapan Deucalion günlerce bu gemide sular üzerinde sürüklendi. Zeus'un öfkesi bitmiş ve insanlık yok olmuştu. Olimpos'tan aşağı baktığında denizin üstünde masum ve tanrılardan korkan Deucalion ve karısı Pyrrha'yı gördü. Aeolus'a fırtınalarını ve kasırgalarını durdurmasını, Poseidon'a ise durmasını emretti. Büyük rüzgarlar durmuş, denizler kıyılarına dönmüştü. Dağlar tekrardan suyun üzerinde kendisini göstermişti. Deucalion'un gemisi Parnassos dağlarında karaya oturduğunda dünyada ölüm sessizliği hakimdi. Hiçbir canlı türü yoktu.
Birbirlerine sarılan Deukalyon ve eşi Pyrrha, gözyaşları içerisinde Olimpos tanrılarına onların hayatlarını bağışladıkları için şükranlar eşliğinde dua ettiler. Dünyada ölümlü ırkından sadece ikisi vardı. Yapayalnız kalan Deukalyon ve Pyrrha, adaletin ve düzenin tanrıçası Themis'ten yardım istemek için yanına gittiler. Yeryüzünde uzunca bir süre Themis'in tapınağını aradılar. Sonra yosunlar içerisinde kaybolmuş tapınağa ulaştılar. Çamur ve yosunlar içerisindeki tapınağı temizleyip girişinde bulunan sumaktaki sönmüş ateşi tekrar yakıp tanrıça Themis'e dua ettiler. Yeryüzünde ölümlülerin tekrar hayat bulmaları ve soylarının devam etmesi için. Tanrıça Themis, ölümlerin bu isteğine cevap verdi. Tapınak etrafındaki taş ve kaya parçalarını toplamalarını emretti ve sonra bunları yanlarına götürmelerini. Bir dizi talimatla beraber yanlarına aldıkları taşları Parnassos Dağı'na götürdüler. Dağın yamacına çıkan Deukalyon ve Pyrrha topladıkları taşları önlerine bakarak geriye doğru fırlattılar. Yere düşen taşlar yumuşuyor ve her yere düştüklerinde insana daha çok benziyorlardı. Deukalyon'un attığı taşlar erkek, Pyrrha'nın attığı taşlar kadın oluyordu. Ve dünyada yeni bir insan formu oluşuyordu.